Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Samsung Galaxy Tab A sekiz tablet var. S M X iki yüz beş. Bunu sıfırladık. Sıfırdan kurulumunu yapacağız. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle tabletimizin arka tarafı. Şöyle tabletimizi dilini Türkçe yapıyor. Şöyle Türkçe yapıyoruz. Sonraki diyoruz. Kabul et diyoruz. Tümünü kabul edip kabul et diyoruz. Manuel olarak ayarla diyoruz. Wi-Fi'ye bağlanmadan kurulumu yapacağız. Atla diyoruz. Tekrar atla. İleri diyoruz. Daha fazla, daha fazla kabul et diyoruz. Şifre koymadan ilerliyoruz. Yine de atlansın. Kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Bitir diyoruz. Evet, şöyle tabletimizin tabletimiz açıldı. Kurulumu tamamlandı. Evet, şöyle işlemimiz tamamlandı.